Merhaba, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. PancakeSwap, Cake nedir? PancakeSwap, otomatikleştirilmiş bir piyasa yapıcı, Automated Market Maker olarak tanımlanmaktadır. Kullanıcıların token alışverişi yapmasına, farming yolu ile likidite sağlamasına ve karşılığında ücret almasına olanak tanıyan merkezi olmayan bir finans, Decentralized Finance uygulaması olarak bilinmektedir. Eylül iki bin yirmide piyasaya sürülmüş ve Binance Smart Chain'de B E P yirmi tokenlarını takas etmek için oluşturulmuş merkezi olmayan bir borsadır. PancakeSwap, kullanıcıların bir likidite havuzuna karşı işlem yaptığı otomatik bir piyasa yapıcı modeli kullanmaktadır. Bu havuzlar, fonlarını havuza yatıran ve karşılığında likidite sağlayıcı, liquidity provider, tokenleri alan kullanıcılar tarafından doldurulmaktadır. Bu tokenler daha sonra havuzdaki paylarını ve işlem ücretlerinin bir kısmını geri almak için kullanılabilmektedir. L P tokenleri flip olarak bilinmektedir. Buna ek olarak PancakeSwap, kullanıcıların cake ve syrup gibi ek tokenleri toplamasına izin vermektedir. Farming sisteminde kullanıcılar L P tokenlerini yatırabilir ve cake ile ödüllendirilebilmektir. PancakeSwap, kullanıcıların B E P yirmi tokenlerini takas etmelerine, borsaya likidite sağlamalarına ve ücretler kazanmalarına, cake kazanmak için L P tokenlerini stake etmelerine, daha fazla cake kazanmak için cake stake etmelerine ve diğer projelerin tokenlerini kazanmak için cake stake etmelerine olanak tanımaktadır. PancakeSwap, piyasadaki en iyi işlem hacmine sahip merkezi olmayan önde gelen bir borsa olarak da bilinmektedir. PancakeSwap, Ethereum veya Bitcoin'den çok daha düşük işlem maliyetlerine sahip bir blok zinciri olan Binance Smart Chain üzerinde çalışmaktadır. Alım-satım ücretleri de en iyi merkezi olmayan borsalar arasında daha düşüktür, bu nedenle çifte kazanç anlamına gelmektedir. Merkezi borsaların aksine PancakeSwap, alım-satım yapıldığında paranızı tutmaz, kendi kripto paranıza yüzde yüz sahip olma hizmeti sunmaktadır. Yüksek faiz oranları ile cake ve diğer tokenleri kazanmaya yardımcı olmaktadır. Cake sahipleri şu anda büyük projelerden on milyonlarca A B D doları değerinde ücretsiz token kazanmaktadır. Partiye her gün yeni projelerde katılmakta, böylece daha uzun süre daha fazla kazanç sağlanmaktadır. PancakeSwap, açık kaynaklı yazılım üzerine inşa edildiği için tüm akıllı sözleşmeler maksimum şeffaflık ile herkes tarafından görülebilmektedir. PancakeSwap, Cake kurucuları kimdir? PancakeSwap, görüldüğü üzere pancake tutkusu olan anonim geliştiriciler tarafından başlatılan Binance Smart Chain tabanlı merkezi olmayan bir borsadır, Decentralized Exchange, D E X. PancakeSwap, Cake, i özel yapan şey nedir? PancakeSwap, otomatik bir piyasa yapıcı modeli kullanmaktadır, bir başka deyişle sipariş defterleri yoktur ve bunun yerine likidite havuzları kullanılmaktadır.
Kullanıcılar, likidite sağlayıcısı olarak gelir elde edebilmektedir. Tokenlerini likidite havuzuna ekleyerek L P L tonlarını toplayabilir ve ödüller kazanmak için cake'lerini stake edebilmektedirler. Ayrıca şanslarını piyangolar ve karşılıksız tokenlerle de deneyebilmektedirler. PancakeSwap tokeni olarak bilinen Cake, orijinal olarak Binance Smart Chain'de başlatılan bir B E P yirmi tokeni olarak tanımlanmaktadır. Cake'nin ana işlevi, PancakeSwap platformuna likidite sağlanmasını teşvik etmektir. Kullanıcılar, likidite sağlayıcı tokenler yatırarak ve kilitleyerek yapılan ödülleri kazanmak için tokenleri stake edebilmektedirler. Bu durum, farming olarak da bilinir ve sistem tarafından cake tokenleriyle ödüllendirilir. Tokenler, sıfır tutma süresiyle bahisten çıkarılabilmektedir. Cake, kullanıcılara gelecekte yatırım yapma ve getirileri artırma fırsatı verse de risklerini de beraberinde getirmektedir. Cake, PancakeSwap'ta bir piyangoya girmek için kullanılabilmektedir. Her piyango seansı altı saat sürmektedir. Tek bir bilet on cake'e mal olmakta ve bir ile on dört arasında rastgele dört sayı kombinasyonu ile gelmektedir. Buna örnek olarak sekiz altı dört on üç kombinasyonu verilebilir. Tüm piyango havuzunun yüzde ellisine eşit olan ikramiyeyi kazanmak için, biletinizdeki sayıların kazanan biletteki dört sayının tamamıyla eşleşmesi gerekmektedir. Kullanıcılar ayrıca cake ile takas yapabilir veya bir cüzdanda saklayabilir, takas edilemeyen tokenler de kazanabilmektedirler. Piyasada kaç tane PancakeSwap, Cake, coin'i var? PancakeSwap, Cake, Mart iki bin yirmi bir itibariyle dolaşımda yüz yirmi beş milyon dokuz yüz seksen dört bin sekiz yüz yetmiş Cake coin arzına sahiptir ve maksimum arz verisi bulunmamaktadır. PancakeSwap ağı nasıl korunmaktadır? PancakeSwap, Binance Smart Chain'e bağlı desteklenen cüzdanlarda güvenli bir şekilde saklanmaktadır. Bunlara MetaMask, Trust Wallet, Token Pocket ve Wallet Connect dahildir.